Tabii ki pahalı. Yani emeklinin hali belli. Yani asgari ücretlinin hali belli. Tamam, belki onlar da haklı. Yani zam yapmakta belki haklı olabilirler ama bence herkesin mutlu olması lazım. En başta maaşlara da zam gelmesi lazım. Üreticiye destek vermek lazım. Yani tabii ki pahalı.
Sizce ulaşım ücretleri ne kadar olmalıydı?
Valla onu şimdi bir şey söyleyemem. Peki bu ortak kararla alınabilecek bir şey. Yani şu olsun demek yanlış söylemek olur. Çünkü neden? Zam yapanlar da aslında kendilerince haklı. Çünkü benzin fiyatları sürekli artıyor, araba masrafları var, yanında çalıştıkları kişiler var, onlara maaş ödüyorlar ama bence enflasyon, yani hükümetimizin bir şeyler yapması lazım. Asıl önemli bu. Kişilerin alım gücünün yükselmesi lazım. Önemli olan bu. Eğer bu olursa en başta üretim destekli bir yönetim şeklini geçmemiz lazım. Tüketim değil. Ne zaman üretmeye başladık her alanda, o zaman ancak kâra geçeriz. Yani tüket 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 nereye kadar? Anlatabiliyor muyum? Yani bu sadece şu ücret şu olsun bu olsun demekle olabilecek bir şey değil.